Takipçisi de çok.
Çek.
İlk ben açtım. Benden sonra o geldi, bu geldi. Gelen gitti. Kapattı gitti. Demirci olarak kaldım. Babamın yanında çıraklık yaptım. Çok bir zaman çıraklık yaptım. Babamın çıraklık yaptığım zaman da ben 15 yaşında mıydım acaba? 15 yaşındadır. 15 yaşından beri yapıyorum. Balta, girebi, orak vesaire eski durumda ne geçiyorsa onları. Eskisi kadar iş yok. Çat pat. Çat pat. Eskisi kadar iş yok. Eskisi kadar adam da yok. Ben zanaatimden memnunum. Memnun. He, çivi burada yapılıyor. Atnalı çivisi yapılıyor.
Şimdi yok.
Hiç yok. Yok diyor. Şimdi yapılmıyor. Kilit. El anahtarı.
Kapı kilidi.
He, kapı kilidi.
Şimdi Şimdi yapan var mı?
Çatma. Yok. Şimdi düz.
Herkes yapamaz.
Ayı tuzağı yaptım. Şimdi ayı tuzağını herkes yapamaz ki. Herkesin işi değil ki. Yapamaz.
Uzun zamandan beri yapıyoruz. Babam 1960'tan beri devam ediyor. Dedemden öğrenmişti mesleği. 9 tane çocuğun en küçüğü ben olduğum için bizim kültürümüzde de Karadeniz'de de en küçük çocuk babayı bırakmıyordu. Önceden böyleydi. Şimdi o şekilde bir şey kalmadı. Ben de babamla beraber bu mesleği devam ettirdim. Şimdi ise o eski işler yok. Babamın gönlü olsun diye haftada bir gün bir saat öğleye kadar gelip sanki bir doktor muayenesinden girmiş çıkmış gibi babamın gönlü hoş olsun diye burayı açık tutuyorum. Artık kaybolmaya yüz tutmuş değil. Kaybolmuş meslekler sahip çıkılması gerekiyordu. Bunlar elektriğin olmadığı zamanda sanayinin başlangıç noktası olan meslekler. Sanayinin geçmişi buradan başlıyor. Zamanında yapılan, bugün inşaat sanayinde kullanılan birçok ürün burada yapılıyordu. Marangozlukta kullanılan malzemeler burada kullanılıyordu. Kapı kilitleri, kapı menteşeleri gibi. Şimdi bunlar artık sanayileştiği için burada yapılmıyor. Ama bilinmesi gerekiyor. Kepeği kapatmayı düşünmüyorum ama hayat şartları zorunlu kılacak, o şekilde benziyor. Zaten bu şekilde devam ettirmemin sebebi de babam. Babamın gönlü hoş olsun diye devam ettiriyorum. Hadi babam bakayım. Bismillah. Ya Allah. Buyur.